Hayatını kaybetmiş bir sanatçıyla rakı içmek istesen o kim olurdu?
Müslüm Gürses.
Neden?
Baba çünkü tanıyoruz onu.
Bir pazarcının sesini taklit etsen hangi repliği söylersin?
İri iri hamsi, iri iri hamsi bizim mahallenin <laughs> Şenol abisi vardı, böyle satardı.
Güzel. Peki, çekyat altında saklanan bir şey söyle.
Yastık.
Hayatında hiç abi bir arkadaşa bakıp çıkacağım dediğin oldu mu?
Çok. Marmaris'te abi dedim içeriye bir bakıp çıkacağım dedim. İşine gitti abi dedim. Arkadaşlar içeride dedim. Manyak mısın sen dedim. Gir la bak dedi. Meğer mekan açılmamıştı. <laughs>
Peki, küçükken sana travma yaşamana neden olan ama şimdi düşündüğünde komik bulduğun bir anın var mı?
Küçükken o kadar çok travmanın içinde büyüdük ki.
Ama şimdi düşündüğünde komik geliyor.
Ya şey vardı, o bahçesine daldığım ayva. Yani bir ayva için dayak yenir mi ya? Sopayla dövdü adam beni. <laughs> Yarım saat dövdü bir de dinlene dinlene. Bu benim travmam ama şimdi komik geliyor yani. Bir ayva için adam dövülür mü lan? O